Ses deneme bir iki üç dört beş.
Abi bu ne? Çok zor bu ya.
Bir dakika dur. En yüksek puanı üçe mi veriyoruz?
Kelimenin tam anlamıyla e, gurme, zaman zaman da tuzakları içerisinde e, barındıran bir kulvar.
on iki tane isim vermişsiniz. on ikisi de birbirinden merdane. Çok zor bir e, durum.
Süper Lig'in en iyi serbest vuruş golcüleri. Bu zor.
Hazır mıyız?
Evet.
Okey. üç, iki, bir.
Süper Lig'in en iyi serbest vuruşçusunu arıyoruz. Bu konuda adaylarımızın hepsi birbirinden kıymetli ve kimi seçmesek yine klasik olarak büyük haksızlık olacak gibi gözüküyor ama madem üç kişiyi seçeceğiz, ben üç numarada Selçuk İnan'ı değerlendirmek istiyorum. Gerçekten ligin bir dönem en büyük serbest vuruş eksperlerinden birisiydi. Zaten Euro iki bin on altıya bizi götüren ikonik frikiği hala akıllarda. Türk futbolu açısından da çok çok önemli bir duran toptu ama hem Trabzonspor hem Galatasaray, hatta öncesindeki Manisaspor döneminde de topun başına geçtiği zaman birçok kritik maçta fileleri bulmayı başardı. O yüzden üç numarada Selçuk İnan'a bir puanı veriyorum. iki puanın sahibi bence Gheorghe Hagi. Tabii burada e, gerçekten çok özel isimler var. Piere van Hoojidonk, Tümer Metin, Wesley Sneijder, Sergen Yalçın, Cevad Prekazi, e, Emre Belözoğlu, bu isimlerin hepsinin kariyerinde çok özel e, frikik anları, duran top golleri var. Hepsi birer marka ama Gheorghe Hagi'nin e, Galatasaray kariyerinde, beş yıllık kariyerinde kaydettiği serbest vuruştan e, gol sayısı ve bu gollerin o dönemki hanedanlığa etkisini göz önünde bulundurduğumuz zaman ben Gheorghe Hagi'yi bu açıdan iki puanla ikinci sırada e, tutuyorum. Süper Lig'in en iyi serbest vuruşçusu bana göre Hami Mandıralı. Yani listedeki birçok isim marka ama Hami Mandıralı dediğimiz zaman e, çok uzun bir süre bu topraklarda, bu ligde e, duran top golleriyle özdeşleşmiş bir isim karşımıza çıkıyor. Zaten kariyeri açısından da saf bir forvet olmamasına rağmen neredeyse tek başına dört yüz elli gole direkt gol asist katkısıyla etki etmiş bir isimden bahsediyoruz. Ve akıllara çok ikonik, çok uzaklardan mesafe tanımaksızın hız rekorlarını paramparça eden frikik golleri geliyor. Benim için bu listenin bir numarası Hami Mandıralı.
Şimdi bu konuda çok güzel bir liste hazırlamışsınız ama listede Türkiye'de daha az oynamış olanlar ve frikik golleriyle çok iz bırakmamış olanlar var. Kendi kariyerlerinde tabii durum başka ama ben kendi karşılıklı oynadığım ya da beraber oynadığım isimler üzerinden biraz gitmek istiyorum. Bana göre Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı Hagi. Frikik konusunda gerçek bir ustaydı. Takımına liderlik etmesinin dışında duran toplarda da çok maç çözdü Galatasaray'a. Bir puanı Hagi'ye vereyim.
iki puanı hem takım arkadaşlığı yaptım hem tribünden <laughs> çok seyrettiğim ve Türkiye'nin en iyi sanırım gelmiş geçmiş on numarası. Bunu birçok insan da kabul etmiştir. Sergen Yalçın'a vereyim. Onun da duran top becerisi ki mesela bazen sol ayaklı oyuncuların attığı yerler vardır. Bazen sağ ayaklı oyuncuların frikik attığı yerler vardır kendisi. Sergen Yalçın o müthiş sol ayağıyla her yerden atardı o frikiyi ve en güzelini atardı. iki numarada Sergen Yalçın olsun. üç puanı da yine takım arkadaşım, abim ve Türkiye'nin gelmiş geçmiş topa en iyi vuran oyuncusu Hami Mandıralı'ya vermek lazım. İster iç üst denen vuruşu yapsın, ister çok sert kalçadan topa vurma konusunda inanılmaz bir örnekti. Böyle top yanınızdan geçerken sadece sesi gelirdi, topu göremezdiniz. Hami abiyle oynadığım için de kendimi çok şanslı hissediyorum açıkçası. Ee, onun attığı frikikler sadece dünyada Koeman'la yarıştı. O yüzden de Hami Mandıralı'ya da üç puan veriyorum.
Benim üçüncü sırada gördüğüm bir puan vereceğim kişi Alex de Souza'dır. İkinci sırada görüp iki puan vereceğim kişi Cevad Prekazi'dir. Ve ilk sırada görüp üç puan vereceğim kişi Gheorghe Hagi'dir. Bu üç oyuncuyu da izleme şansım oldu. Alex de Souza'nın muhteşem bir karizması ve winner bir karakteri. Cevad Prekazi'nin çocukluğumuza damgasını vuran çok sert şutları, Gheorghe Hagi'nin de sadece Türkiye'de değil, enternasyonel bazdaki dünya starlığını hepimiz sanıyorum kabul ediyoruz.
Listeye baktığımızda seçmek pek de kolay olmayacak ama aklıma gelen maçlar var. Ee, Birçok kişi için Cevad Prekazi önemli bir yer teşkil ediyor tabii ki. Ee, Piere van Hoojidonk benim için önemli bir frikikçi. Alex de Souza öyle, Hagi öyle, Sergen Yalçın öyle, e, Tümer abi öyle. Selçuk İnan'ın ve Sneijder'in de çok kritik golleri var. Roberto Carlos belki Fenerbahçe kariyerinde çok fazla frikik golü yok ama kendi kariyerinde e, böylesine çok güzel goller izletti bize. Zor olacak açıkçası. Şöyle yapalım. E, bir puanı Sergen Yalçın'a veriyorum. Çünkü derbilerde özellikle çok kritik gollere imza attı. E, bence iki puan Piere van Hooijdonk'a gitmeli ve üç puanı da e, hani belki de en iyi Türk frikikçisi, serbest vuruşta en iyi olan e, Türk oyuncu bana göre Hami Mandıralı. üç puan Hami Mandıralı'ya.
Öncelikle bu isimlerin hemen hemen hepsini çıplak gözle seyretme şansı bulduğum için çok mutluyum. üç numaraya koyduğum isim Gheorghe Hagi. Gerçekten olağanüstü bir frikikçiydi. Müthiş bir sol ayağı vardı. Çok kritik maçlarda çok kritik goller attı. Frikik golleri attı. iki puan verdiğim isim ise çok zorlandım burada.
üç puan belli de Pierre van Hooijdonk'a iki puan veriyorum. Onun da attığı frikik gollerin uzaklığı, değişik yerlerden atışı, sertliği olağanüstü bir frikikçiydi. Birinci sıra, yani üç puan verdiğim isim ise dünya üzerinde en değerli frikik gollerinden birini atan Barthez'e bin dokuz yüz doksan üçte Fransa'ya sol ayağının dışıyla atan, fizik kurallarını altı üst eden Roberto Carlos defalarca Real Madrid ve Brezilya milli takımıyla atmıştı. Belki Süper Lig'de çok fazla frikik atmadı ama benim üç puanım Roberto Carlos.
Bir puanım Selçuk İnan'a. Zaten milli takımı da Avrupa Şampiyonası'na götüren müthiş friki atmıştı. Tarihi golleri de var frikikten. İki puanım Haim Revivo'ya. Özellikle Fenerbahçe formasıyla müthiş goller atmıştı frikikten. Gerçekten attığını vuran bir oyuncuydu. Üç puanımsa Pierre van Hooijdonk'a. Hem Türkiye kariyerinde hem de bütün futbol kariyerinde müthiş bir serbest vuruşçu oldu. Dar açıyla gerilmesi, müthiş sert, keskin ve isabetli şutları onu çok özel bir frikikçi haline getiriyor. üç puanım Van Hooijdonk'a.
Bu arada tabii sadece Süper Lig özelinde düşünüyorsak Roberto Carlos'u eleyeceğim. Sergen Yalçın'a bir puan. Ee, Hami iki. Van Hooijdonk'ta üç.
Üçüncü sıra olarak tabii ki biraz zorlanıyorum e, şu anda e, tam bir puan verebilmek için. Üçüncü sırada baktığımızda Alex de Souza'yı yazarım bir puan. Hagi'yi ikinci sıraya iki puan. Sergen Yalçın'ı birinci sıraya yazarım üç puan.
bir, iki ve üç puan vermem gerekiyor. Ben birinciye çocukluk aşkım Cevad Prekazi'yi eklerim. Onun sayesinde çok mutlu eve döndüğüm günler oldu onun frikikleriyle beraber. Özellikle Köln Müngersdorf stadında otuz beş metreden attığı, Monaco'ya attığı golle ben tribünden düştüm. Onu bile Köln'deki tribünden düştüm. O tabii unutulmayacak bir hatıra benim için. Diğer isimler arasında o kadar değerli isimler var ki ben ön plana Pierre van Hooijdonk, Hagi, Sergen, Selçuk, bu isimler gerçekten çok kritik isimler. Burada çok zorlanıyorum. Alex de Souza'yı e, ikinci sıraya yazarım. George Hagi'yi e, bir, birinci sıraya yazarım. Yani benim sıralamam üç puan Hagi, iki puan e, Alex, bir puan Prekazi. Prekazi biraz burada e, torpilli, benim çocukluk aşkım olmasından mütevellit.
Roberto Carlos'u eliyorum. Neden? Çünkü Süper Lig'de çok fazla serbest vuruşu da gol atmadı. Buraya üçten geriye doğru mu sayıyorduk? Nasıldı? üçten geriye doğru sayıyorum. Tamam. bir puanı Hami Mandıralı'ya veriyorum. Hatırlıyoruz kardeşim hala Hami Mandıralı'nın gollerini. O yüzden Hami Mandıralı da bir puanı aldı. iki puanı Sergen Yalçın'a veriyorum. Çünkü Sergen Yalçın da inanılmaz serbest vuruş yüzdesi çok yüksekti.
üç puan da Pierre van Hooijdonk'a veriyorum. Yani Van Hooijdonk e, neredeyse yüzde seksen isabet oranıyla oynuyordu. Yani diğer isimler de çok önemli serbest vuruşçular ama e, verimlilik anlamında Süper Lig özelinde e, bu üçünü sayarım.
Seyrettiklerim arasından bir sıralama yapacak olursam hem Galatasaray'da hem de milli takımda attığı serbest vuruşlarla bir puan Selçuk İnan'a. Kariyeri boyunca hem Beşiktaş'ta hem de Fenerbahçe'de attığı gollerle hafızalara kazınan Tümer Metin'e iki puan ve özellikle Fenerbahçeli taraftarların sevgilisi haline gelmiş Pierre van Hooijdonk ise üç puan hak ediyor.
Benim bir puanım bu kadar zor bir listeden sonradan geliştirmeye başladığı serbest vuruşlarında Fenerbahçe'ye zaten gelmeden önce bir dünya klasmanında serbest vuruşçu e, lakabını almıştı Pierre van Hooijdonk. Onu izlemesi, serbest vuruş gollerini izlemesi tam anlamıyla bir keyifti. İki e, puan için e, biraz gerilere gideceğim. E, sadece Monaco'ya attığı gol bile açıkçası kalçadan çıkardığı şutlarla serbest vuruşlarda çok özel bir adam olduğunu, ne kadar özel bir adam olduğunu, onu canlı seyretmemiş bile olsanız açıkça ortaya koyar. YouTube videolarından rahatlıkla görebilirsiniz. Cevad Prekazi e, gerçekten seyir zevki serbest vuruşları sırasında e, özel bir adamdı. Ama bu işin en iyisi belki de mesafe tanımayan adam. Yani böyle bir kavram varsa hakikaten en ufak zerre kadar abartısız ve teşbih sanatının uygulanmadığı bir adamdır. Üzerine konuşulduğunda Hami Mandıralı. Sadece kendi devrinin değil, sadece Türk futbolunun değil, belki de dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi serbest vuruşçularından biridir Hami Mandıralı. Baktığımızda diğer isimlerden en önemli farkı, diğer isimler belki de çok farklı yeteneklerle donanmış, çok farklı isimlerdi. Ama Hami Mandıralı e, serbest vuruşları futbolunun bile çok çok önünde. Bu iş için yaratılmış bir adamdı.